Cera, hello hello. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya. Arkamda Ayşe. Merhaba der misin Ayşe? <laughs> Gel kızım. <laughs> Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone değilsiniz. Abone olursanız gerçekten ben ve bu tatlı kız çok seviniriz. Değil mi Ayşe? Evet, aynen öyle. <laughs> Bugün gerçekten çok sıcak bir gün. Bugün günlerden pazartesi günü. 33 derece. Az önce baktım kaç derece diye, çünkü inanılmaz sıcak. O yüzden dışarıda bahçede oturuyoruz. Ben ve 10 aylık bir kız. <laughs> Yani benim kızım Ayşe. <laughs> Ayşe, görüşürüz. Merhaba, selam ver Türkiye'ye, Azerbaycan. Beni nereden izliyorsanız gerçekten kucak dolu selam. Arkadaşlar çok mutluyum. Kız kardeşim, onun düğünü zaten kanalda zaten var. Narsya hamile arkadaşlar. Evet, ailemiz büyüyor. Vallahi zaman ne kadar çabuk geçiyor. Gerçekten çok hızlı geliştiriyor her şey. Kız kardeşim hamile. Kaç aylık? 6 aylık hamile ve biz birazdan onun evine gideceğiz. Hatta bir hediye hazırladım. Hazırladığım hediye nedir? Oraya ulaştığımızda görürsünüz arkadaşlar. Ayşe, belki sen kamerayı almak istiyorsun. Belki bir şeyler söylemek istiyorsun. Ayşe gerçekten çok konuşkan. Mama diyebilir misin Ayşe? Mama. Evet.
Mama.
Evet. Aynen öyle.
Mama.
Evet.
Mama.
Kız kardeşimin mahallindeyiz şimdi arkadaşlar. Öyle. Çok az kaldı. Birazdan ulaşacağız. Birisi var mı? <laughs> Geliyor, geliyor. Hey, hoş geldiniz. Ayşe. Primeira vez aqui na tua casa.
Evet.
<laughs> Çok ferah bir yer.
<laughs>
Bakar mısınız nasıl? Aa, mango ağaçları var. Vocês têm mangas aqui.
Temos mangas.
Bakar mısınız arkadaşlar? Mango var.
Mango.
Çıkmış. Yani mango sezon zaten başlıyor yavaş yavaş.
Manga.
Çok güzel bu. Ayşe, mango ağacı bak, görüyor musun?
<laughs> Manga.
Mango ağacı.
Hı?
Evet.
Burada da başka bir tane mango ağacı var. İki tane de duas mangueiras.
Evet. <laughs>
Okey. Öyle. Mango çok severim arkadaşlar. Çok. Então nós vamos comer muitas mangas aqui.
Sim, sim, vamos comer muitas mangas.
E gostas de manga?
Gosto muito de manga.
É tua fruta favorita ou...
<laughs> É uma das minhas frutas favoritas.
E as outras quais são?
Gosto também de banana, gosto de maçã, gosto de uvas, gosto de pera, pera maçã.
Ok. E tem uma fruta que não gostas?
Romã.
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 Ok. Aisha trouxe um presente pra tia. Tcharam!
Uau, Aisha!
Como não sabemos qual é o sexo, Aisha disse que mãe, eu tenho uma roupa que já não, que eu usava, que já não me serve.
<laughs> Uau! É a primeira roupa que o bebê ganhou. É muito importante, é muito marcante.
Então,
Muito obrigada.
e a roupa da Aisha, porque eu queria que fosse algo muito simbólico, que tivesse um valor sentimental.
Era para Aisha. Uau! Uau!
Arkadaşlar bu Ayşe'den kalan bir kıyafet.
<laughs>
Ayşe kuzesine böyle hediye veriyor çünkü zaten cinsiyeti daha bilemediğimiz için
Aisha, obrigada.
biz de böyle bir incelik yapmış. Daha doğrusu Ayşe yapmak istedi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Então, se for menina pode pôr, se for menino também pode pôr.
<laughs> Pode pôr. Pode pôr. Uau, muito obrigada. <laughs> Estou muito feliz.
Uhum, de nada. <laughs> Aisha, não dá comer isso, bebetito.
<laughs>
Uhum.
Então, esta é a minha casa, conforme podem ver.
Muito bonito. Os frangos estão na capoeira.
Estão por aí a fazer bagunça. Estão os franguinhos. Estão...
Orada kız kardeşim tavuk yetiştirdiğini söyledi. Ben hemen sizlere göstereyim. Kız kardeşim yeni evi nasıl diye. Aa, tavuk besliyor. Ay ne güzel kuşlar da var. Aa, kusura bakma. Sizi rahatsız ettim. Görmemiştim. Kuşlar da gelmişti. Harika kuşlar. Oradaydı. Tinha coisa. Size bu tavuklar gösterecektim. Kız kardeşim yetiştiriyor. İki tane var. Böyle büyüsün istiyor. Quando é que pretendes comer esses frangos? Yıl sonu kocaman olacak <laughs> ve yetiştirilecek arkadaşlar. Yani tüketeceğiz daha doğrusu. Çok beğendim burayı. Gerçekten çok ferah. Balkonda geçtik. Az önce biz orada oturuyorduk. Ama çok fazla rüzgar esiyor ya. O yüzden buraya geçelim artık. Mutfaktayız. O que que vamos preparar, Márcia?
Bolinho de chuva.
Bolinho de chuva. Bolinho de chuva yağmurlu kek anlamında geliyor. Hadi bakalım nasıl bir şey.
Ok.
Şimdi kız kardeşim malzemeleri tartacak, tanıtacak bize. Neler var Márcia?
Yumurta,
Tamam, güzel.
şeker, süt, <laughs>
Evet. Aynen öyle. Bir de un var. Un.
un.
Evet.
<laughs> Ok.
Yumurta. Bir, iki.
Aha. Evet.
<laughs> Okey.
<laughs>
İki, okey.
Aha.
Şeker.
Sadece iki yumurta mı kullanacağız?
Hı hı.
Bir bardak şeker, yarım bardak şeker ekliyor burada. Bakalım neler neler yapacağız. Çok merak ediyorum. Bu limon ama şey halinde işte. Bilemedim nasıl bir halinde. O limonlu bir tadı versin diye.
Hı hı.
Birazcık eklemiş kız kardeşim. Ondan sonra karıştırıyoruz.
Bir bardak süt.
Okey. Böyle bir bardak kullanıyor arkadaşlar. Süt ekledi. Böyle oldu. Bir bardak un.
Un. İki.
İki. Tamam. İkinci
Hı hı.
un bardağı. Şimdi kabartma tozu ekliyor kız kardeşim. Evet Ayşe. <laughs> Öyle. Quantas colheres?
Uma.
Sadece bir tane böyle kaşık kabartma tozu ekledi.
Hı hı.
Arkadaşlar, kız kardeşimin mutfağı burası arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Bakar mısınız? Biz az önce o balkondaydık. Şimdi bu tarz ocak kullanıyoruz. Mozambik'te arkadaşlar çoğu evlerinde bu tarz ocak göreceksiniz. Evimde de buna benzer bir ocağım var evimde. Ve orada ateş yaktı. Biraz yağ ekleyecek şimdi.
Aqui em Moçambique, quando nós recebemos a visita, temos o hábito de servir qualquer coisa. Primeiro temos que preparar algo, servir a visita, a visita comer e depois é que se desenvolve a conversa. Então, por isso que eu estou aqui a preparar a mesa para poder servir alguma coisa.
Mas eu disse que não precisava, porque eu não estou com fome.
Não, tem que comer, mesmo sem fome, tem que comer um bocadinho só.
Bakar mısınız bu örtü çok güzel.
As taças foram um presente de casamento, nunca havia usado antes, será a primeira vez.
Foram presente de casamento. Uau! Ve arkadaşlar çaran soframız böyle oldu bugün. Bakar mısınız? Şimdi biz de masada oturduk. Böyle bir meyve suyu, böyle bir meyve suyu var burada. <laughs> Çok merak ediyorum tadı nasıl. Yumuşacık. Eline sağlık. Muito obrigada. Tá muito, muito bom. Yemeğimizi yedik. Gerçekten çok güzeldi. Çok az kaldı. <laughs> Hemen hemen hepsini bitirdik bu tarafta. Azıcık kaldı işte. Muito obrigada pela comida.
<laughs> Eu que agradeço pela visita.
De nada.
<laughs>
Ayşe burada. Ayşe. Ayşe. Efendim. Ayşe burada arkadaşlar. Evet. Burada çok güzel bir gün batımı var. Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz böyle dolaşacağız. Bakar mısınız? Kız kardeşim yetiştirdiği tavuklar var. Orada çamaşırları astı. Bu mangolar daha olmadı. Olunca rengi de değişecek. Zaman gelince. Yani böyle 2 ay daha var. Arkadaşlar şimdi biraz mahalle geziyoruz. Hem de sizlere kız kardeşimin mahalle nasıl olduğunu da göstermiş olacağım. Orada bir cami var. Ben gelirken gösterdim size. Çok güzel.
Não, gosta de passear, Aisha?
Gosta. Gosta de passear.
Passear, conhecer amigas.
Está olhar para as meninas. Olá!
Pera lá.
<laughs> <laughs>
Hum? Acha, tá vendo outras amigas ali? Hum? Tá ali, amigas ali. Diz papai, amigas. Diz papai. Hum?
Bu görüntü çok güzel.
Diz papai, amigas.
Bu kapının koydukları şey görüyor musunuz? Bu anlamına geliyor ki yakın bir zamanda şey oldu burada. Düğün oldu. Biz de evlenince evimize böyle bir şey koydular. Çocuklar artık okuldan geliyorlar. Bakar mısınız giydikleri okul kıyafetleri? Formaları da var. Öyle. Bu evde şey satılıyor. İnşa malzemeleri satılıyor. Burada çok normal. İnsanları kendi evlerinde bazı şeyler de satabilirler. İster kömür, inşa malzemeler, meyve, herhangi bir şey insanları evlerinde hani önünde koyuyorlar ve böylece satıyorlar. Arkadaşlar şimdi başka bir sokaktayız. Mahalle turu da <laughs> yapmış olduk bu şekilde. Çok güzel. Hem de sokaklar gerçekten çok geniş. Gördüğünüz gibi. Mesela orada bir ev ama aynı zamanda da böyle bir kuaför yaptılar. Arkadaşlar böyle. Salão de cabeleireiro yani kuaför demek. İnsanlar kendi geliri hani böyle ekstra bir gelir kaynağı elde etmek için burada kuaför aynı zamanda da bir dükkan, bir bakkal, soğan satılıyor vesaire. Bu tarafta bir ev var. Bu ev çok büyük. Será que já estão a viver ou ainda estão a construir? İnşa hala devam ediyor gördüğünüz gibi önünde şey var. Kum var ve hala boya yapılmamış.
É um modelo sul-africano. Pode ser um sul-africano.
Öyle. Ve dönüyoruz arkadaşlar. Eve geri dönüyoruz. Nós agora já vamos.
Estão aí.
Já estamos a ir.
Muito obrigada pela visita. Aguardo a próxima vez.
Yeah. Nós também aguardamos.
<laughs> Venha mais vezes me visitar. Esta é minha casa, <laughs> já conhecem. Então, as portas estão abertas a qualquer momento. É só vir até aqui.
Obrigada.
É.
Hoşça kal. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Adios.
Adeus!
Hoşça kal. Kendinize çok iyi bakın.